Haftanın ilk karşılaşması İstanbul Ali Sami Yen Stadı'nda Sarıyer'le Bursaspor arasında oynandı. Fikret topla buluşmak istiyor ancak hakem Serdar Çakman bir handbol kararı veriyor. Bursaspor atağını seyrediyoruz. Orta Çetin topla buluşuyor ancak sonuç gelmiyor. Kaleci İlker başarılı. Sarıyer atağında Engin'e faul yapılıyor. Fikret bekletmeden kullanıyor. Erdal vuruyor, top üstten dışarı gidiyor, out. Bir köşe vuruşu, Fikret kullandığı atışı. Selçuk yükseliyor. Top yandan dışarı gidiyor. Dakika 13, Erdoğan'ın pasında Engin topla buluşuyor ve golü atıyor. Sarıyer 1, Bursaspor 0. Gol tekrar görüntüde. Engin'in vuruşunda kaleci Eser topa müdahale edemiyor ve Sarıyer bu golle Bursaspor karşısında 1-0 öne geçtikten sonra ilk yarı içinde tekrar ataklarını sürdürüyor Erdoğan. Fikret vuruyor, kaleci Eser topu kornere çeliyor. Sarıyer'in bir başka atağını seyrediyoruz. Sercan vuruyor, savunmadan dönüyor, bir orta daha. Korner. Köşe vuruşunda Erdal'ın kafa vuruşunda kaleci Eser başarılı. Bursasporlar bu topu uzaklaştırdıktan sonra ikinci yarıdan görüntüler seyrediyoruz. Ahmet topla buluşuyor. Kaleci İlker Ahmet'in önünde topu kontrol ediyor Erdoğan. Şenol dakika 51 Bursaspor'un beraberlik sayısını kaydediyor. Bursaspor'un beraberlik golü tekrar görüntüye geliyor. Şenol kaleci İlker'in üzerinden aşırtma vuruşla 51. dakikada Bursaspor'un golünü kaydetti. Golden sonra Bursaspor ataklarını seyrediyoruz. Taygun vuruşunda Erdem topu dışarı gönderiyor. Erdem'le başlayan bir başka Sarıyer atağında şimdi Fikret. Selçuk müdahale ediyor. Sercan pasını veriyor. Hakan vuruyor ve dakika 61. Sarıyer 2, Bursaspor 1. Golü tekrar seyrediyoruz. Sercan, Osman'ın yerine ikinci yarıda oyuna giren Hakan ve Sarıyer'in ikinci golü. Şenol, Bursaspor adına atak geliştirmeye çalışıyor. Ali Nail, Ahmet vuruyor, kaleci İlker. Fikret, Selçuk, Bursaspor savunması uzaklaştırıyor. Hakan vuruyor, top direkten dönüyor ve dışarı gidiyor. Bursaspor atağı, Şenol, kaleci İlker bu pozisyonda başarılı. Son dakikalar içinde bir Sarıyer atağı, Sercan tek başına gidiyor. Sağında Selçuk, Selçuk'a veriyor ama top kaleci Eser'de kalıyor ve karşılaşmadan Sarıyer 2-1 galip ayrılıyor.